Merhaba çocuklar, dersimiz 4. sınıf matematik. Konumuz ise doğal sayılarla çarpma işlemiydi. 4. fasikülden devam ediyorduk. İlk konumuz doğal sayılar çarpma işlemini işledik. Şimdi ikinci konumuz 3 çarpanlı çarpma işleminde çarpanların sırasını değiştirme konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet çocuklar, 3 çarpanlı çarpma işleminde çarpanların sırasının değişmesi. Biz çarpma işleminin toplama işleminin kısa yol olduğunu söylemiştik. Ancak toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoluydu. Dolayısıyla toplama işleminde yaptığımız işlemler çarpma işleminde de geçerliydi. Yani toplama işleminin özelliklerini çarpma işleminde de göreceğimizi söylemiştik zaten. Şimdi birkaç tane örnek vereyim. Ondan sonra buradaki örneği açıklayayım size. Mesela demiştik ki biz 2 artı 3 eşittir 5'tir. O halde yerlerini değiştirdiğimiz zaman 3 artı 2 eşittir yine 5. Gördüğünüz gibi toplama işleminde toplananların yeri değiştiğinde sonuç değişmedi. Bunun çarpmasını yapalım. 2 çarpı 3 eşittir 6. Yerlerini değiştirelim. 3 çarpı 2 eşittir yine 6. Bakın, toplananların veya çarpanların yeri değiştiğinde sonuç değişmedi. Peki bunları üçlü yaparsak değişir mi bakalım. Şimdi 2, 3'ün yanına bir de 4 ekleyelim isterseniz. Bunu silelim. 2 artı 3 artı 4 eşittir. 2, 3 daha 5'ti. 4 daha 9. Yerlerini değiştirelim. 4 artı 2 artı 3 olsun. 4, 2 daha 6, 3 daha yine 9. Yine yerlerini değiştirelim. 3 artı 4 artı 2 olsun bu defada. Tekrar toplayalım. 3, 4 daha 7, 2 daha 9. Gördüğünüz gibi toplama işleminde toplananların yeri değiştiğinde sonuç değişmedi. Şimdi çarpmasına bakalım. 2 çarpı 3 çarpı 4. 2 kere 3 6. 6 kere 4 24. Yerlerini değiştirelim. 3 çarpı 4 çarpı 2 olsun. 3 kere 4 12. 12 çarpı 2 yine 24. 4 çarpı 2 çarpı 3 olsun bu da. 4 kere 2 8. 3 kere 8 ya da 8 kere 3 24. Gördüğünüz gibi çarpma işleminde de çarpanların yerini değiştirdiğimizde sonuç değişmiyor. Bunu şimdi pratik yoldan yapmak için de parantezi kullanacağız çocuklar. Yani ilk önce parantez içerisindeki yeri yapacağız işlemlerde. Daha sonra bulduğumuz sonuçla parantezin dışındaki sayıyı çarpacağız. Aslında bu konunun özeti de bu kadar basit olacak. Hemen örneğimize dönelim.
3 katlı bir okulun her katında 12 sınıf ve her sınıfta 12 öğrenci vardır. Okulda kaç öğrenci vardır? Şimdi biz bunu normalde iki işlemle yapabiliriz. İlk önce 3 katlı bir okulun her katında 12 sınıf varmış. Bu okulda kaç tane sınıf var? İlk önce onu bulurum. Yani 12 ile 3'ü çarparak bu okulda 36 tane sınıf varmış derim. Sonra her sınıfta da 22 öğrenci varmış. Daha sonraki işlemimde 36 ile 22'yi çarpmak olur. Böylece 792 öğrenci varmış deriz. Bunu kısa yoldan nasıl yaparız? Yani az önceki gösterdiğimiz gibi pratik çözüm olarak da bize verilen 3 katı, 12 sınıfı ve 22 öğrenciyi çarparak sonuca ulaşırız. Çarpma işleminde de parantezin içerisindeki sayılar önceliklidir. Bunu unutmayın. Yani 3 ile 12'yi çarpacağımız zaman ilk önce parantezin içerisindekini çarpacağız. 3 kere 12 36 yapacak. Çarpı dışarıdaki sayıyı kullanacağız ve 792'ye ulaşmış olacağız. Böyle iki basamaklı sayıların yan yana çarpılması zordur. Tabii ki bunları alt alta yapmak gerekir. Ben buraya sonucu yazdım direkt ama buradaki gibi alt alta yapmak gerekirdi. Şimdi aşağıdaki örneklerle biraz daha işimizi geliştirelim. Evet çocuklar, bir etkinliğimiz var burada. Aşağıdaki çarpma işlemlerini çarpanların sırasını değiştirerek örnekteki gibi yapınız demiş. Burada gördüğünüz gibi 4, 6 ve 3'ü çarpmak istemiş. İlk önce parantezin içi demiştim. Parantezin dışındaki aynen yazılır. Parantezin içerisindekiler önce çarparız. 6 kere 3 18. Sonra bulduğumuz sonuçla parantezin dışını çarpacağız. 4 ile 18 çarpmış 72. Daha sonra 6'yı parantezin dışında bırakmış. 4 ile 3'ü içeriye almış. 4 kere 3 12. Dışarıdaki 6 ile çarptığımız zaman yine 72. Bu defa da 3'ü dışarıda bırakıp 4 ile 6'yı parantez içerisine almış. Yani parantez içerisindeki sayılar sürekli değişmiş gördüğünüz gibi. Dışarıdaki sayı da sürekli değişmiş. Ve 4 kere 6 24. 3 ile 24 çarptığımız zaman yine 72. Biz şimdi şuradaki örneği yapalım. Burada gördüğünüz gibi iki parantezin dışında kalmış. O halde ilk önce o 2'yi buraya yazıyorum. Sonra parantezin içerisini çarpıyorum. 5 kere 7 35. 2 ile 35 çarptığım zaman da cevabım 70 olur. Şimdi parantezin dışında 2 vardı. Sırayla ben diğerini yazacağım. 5'i dışarıya aldım. O halde geriye 2 ile 7 kaldı. Buraya 2 ile 7'yi yazıyorum. 5 dışarıdaydı. 2 kere 7 14. 5 ile 14 çarparsak ne olur? 5 kere 4 20. 20'nin 0 elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde 7. Gördüğünüz gibi yine 70 oldu. 2 dışarıda kaldı. 5 dışarıda kaldı. Sırada 7'nin dışarıda kalması var. O halde 7'yi dışarıya koyuyorum. İçeriye de bu defa 2 ile 5'i koyuyorum. 2 kere 5 10. 7'yi de yazdım. 7 ile 10'un çarpımı yine ne oldu? 70 oldu. Yan tarafa bakalım.
8'i dışarıda bırakmış. 8'i ben aynen yazdım. Parantezin içerisini çarpıyorum. 2 kere 4 8. 8 kere 8 64. Şimdi sırada 2 var. 2'yi dışarıda bırakıp 8 ile 4'ü içeriye alıyorum. 2 aynen yazıldı. 8 kere 4 32. 32 ile 2'yi çarparsam da ne olur? Yine 64 olur. Bu defa da 4'ü dışarıda bırakalım. Burada yanlış yazılmış. Şurayı 4 diye düşünelim. 8 ile 2 içeride. 2 kere 8 16. 4'ü de yazdık buraya. 4 ile 16'yı çarptığımız zaman yine 64 cevabına ulaşırız. Gördüğünüz gibi çarpma işleminde çarpanların sırasını değiştirmemize rağmen çarpım yani sonuç değişmedi. Evet çocuklar, yan taraftan da birkaç tane örnek yapalım isterseniz. Bize burada bir bilgi notu vermiş. Parantezli işlemlerde önce parantezin içindeki işlem yapılmalıdır demiş. Zaten ben de onu söylemiştim size. Önce parantezin içini yapıyoruz. Sonra parantezin dışında kalan sayı ile içinde bulduğumuz sonucu çarparak çarpım sonucunu bulmuş oluyoruz. Bakalım burada örneğini yapmış zaten bize. Biz de alttaki örnekle devam edelim. Parantezin dışındaki 4'ü aynen buraya yazıyorum. 10 ile 5'i çarptığımızda kaç çıkacak? 50. 4 ile 50'yi çarptığımda da 200 çıkacak. Buraya bakıyorum. Parantezin dışında 5 var. Yazdım buraya. 4 ile 10'u çarptığımda 40. 5 ile 40'ı çarptığımda yine 200 sonucuna ulaşırım. Parantezin dışında 10 kalmış. 4 kere 5 20. 10 ile 20'yi çarptığımda da yine 200 sonucuna ulaştım. Alttan bakalım. 8 dışarıda kalmış. 8'i yazalım o halde. 5 kere 6 30. 8 ile 30'u çarpacağız. 8 kere 0 0. 8 kere 3 24. O halde 240 yaptı. 6 dışarıda kalmış. 8 kere 5 40. 6 kere 0 0. 6 kere 4 24. Yine 240 sonucuna ulaştık. 5 dışarıda kalmış. 6 kere 8 48. 5 kere 8 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 5 kere 4 20. 4 de elde vardı 24. Gördüğünüz gibi yine 240 sonucuna ulaştık. Şimdi size bununla ilgili birkaç tane örnek soru çözmek istiyorum. Nerede karşımıza çıkacak? Yani bu öğrendiğimiz bilgi bizim nerede karşımıza çıkacak? Onu anlatacağım şimdi size. Evet çocuklar, buradaki test bölümündeki 4 tane soruyu çözerek az önceki öğrendiğimiz çarpanların sırasını değiştirsek de çarpımın değişmediği sonucu, yani bu bilginin ne işimize yarayacağını göstereceğim şimdi size. Üçüncü örnek, yani üçüncü test sorusuna bakalım.
Kutucuktaki eşitliğin sağlanabilmesi için yıldız yerine hangi sayı yazılmalıdır demiş. İşte ilk örneği bu. Şimdi diyecek ki eşitlik var bize. Eşitlik ne demektir? Eşitliğin sağ tarafındaki sayılar ile sol tarafındaki sayılar ya aynı olmalı ya da sonuçları aynı olmalı. Tekrar ediyorum, burası önemli. Eşitliğin solunda kalan sayılar ya aynı olmalı ya da sonuçları aynı olmalı. Mutlaka birisi aynı olacak ki bu eşitlik sağlanabilsin. O halde bakıyorum. Önce bu çarpma işlemini yapmakla vakit harcayabilirsiniz ama yapmaya gerek yok. Hemen bakalım. İki kural vardı. Ya aynı sayılardan oluşacaktı ya da sonuçları aynı. O halde ilk kuralı bir işletelim. Bakalım aynı sayılardan oluşuyor mu? Eğer oluşmamışsa sonuçlarını deneyeceğiz o zaman. 4 eşitliğin sol tarafında var, sağ tarafında var mı? Var. O halde 4'lerin üzerine çizdim. 9 burada var, burada yok. 6 burada var, burada yok. O halde bu eşitliğin sağlanabilmesi için 4 ile 6 solda var, sağda var. Solda olup sağda olmayan şey yıldız. Yani 9 ile yıldız. Gördüğünüz gibi o zaman yıldız eşittir 9 diyoruz. Bu kadar basit. Birinci çözüm yöntemimiz bu. İkincisi de ne demiştim? Ya sayılar aynı olacaktı ya da sonuçları aynı olacaktı. Şimdi de dördüncü etkinliğe bakalım. Yukarıdaki eşitliğin sağlanabilmesi için üçgen yerine hangi sayı yazılmalıdır? Ne öğrenmiştik biz? İlk önce aynı sayılardan oluşup oluşmadığına bakacaktık. 7 var, 7 var, 5 var, 5 yok, 10 var, 10 yok. 2 tane yok. O halde bu birinci kuralla olamaz. O zaman ikinci kuralla bakmam lazım. Aslında birinci kuralla ikinci kuralla birleştiriyorum burada. İlk önce aynı olanı çizdim. İki tarafta da olan şey ne? 7. Olmayan ne? Burada 5 çarpı 10 var. O halde 5 kere 10 ne yapar? 50 yapar. Demek ki üçgen yerine ne yazmam lazımmış? 50 yazmam lazımmış ki eşitlik sağlanabilsin. Bakın ya sayılar aynı ya da işlemin sonuçları aynı olacak dedim. Burada gördüğünüz gibi çarpma işlemi yapılmış. 5 kere 10 50. Buranın 50 sonucunun burada da olması gerekiyor ki eşitlik sağlanabilsin. O halde doğru cevabımız Adana olacak. Şimdi aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Ne demiştim ben size az önce? Ya sayıların kendisi aynı olacak ya da işlemin sonuçları. O halde bakalım. 4 var burada, burada da var. Burada 7 ile 8'in çarpım durumu, burada 56 var. O halde aynı sayılar değil, o zaman sonuçları aynı mı bakalım. 7 kere 8 kaç yapar? 56 yapar. Burada da 56 var. O halde bu ifade doğru. İkincisine bakalım. 6 ile 15 var. 5, 4, 6 var. 6'yı sildim. 6 ortak olduğu için. Burada 15 kaldı. Burada 5 kere 4 kaldı.
15, 5 kere 4. 5 kere 4 20 yapar. 15 yapmaz. O halde yanlış olan B seçeneğiymiş. Devam edelim yine diğerlerine de. 9, 5, 2 var. 9'ları sildim ortak olarak. Geriye 5'te 2 kaldı. 5 kere 2 10. Evet, bunu 10 yazabilirim. Burada 10 var. Demek ki doğruymuş. 8, 8 var. Burada 4, 2, 8 var. Bu 8'leri götürdüğüm zaman geriye burada 8, burada 4 çarpı 2 kaldı. 4 çarpı 2 de 8 olduğuna göre bakın bunlar da eşit olur. Demek ki bu ifade de doğruymuş. Yanlış olan B seçeneği oldu. Son olarak da yukarıdaki kutularda bulunan düğmelerin toplam sayılarını bulmak isteyen Nalan aşağıdaki işlemlerden hangisini yapmalıdır? İlk önce şunu yapabilir. Aşağı doğru kaç tane kutu var? 1, 2, 3. Yatayda kaç tane kutu var? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ilk önce kutu sayısını bulup sonra içindeki nesneyle de ne yapabiliriz? Çarpabiliriz. Bunun için de yapmamız gereken şey, az önce öğrendiğimiz yöntemi kullanacaksak o halde 3 çarpan olacak. Sonra 5 çarpan olacak. Daha sonra da içindeki varlık sayısı 6 çarpan olacak. Yani 3, 5 ve 6'nın çarpım durumunda olması gerekecek. Burada 3, 8, 7 var, olamaz. 6, 18, 4 var, olamaz. 6, 3, 7 var. 6, 3, 5 olması gerekiyordu. Bu da olamaz. 3, 6, 5, 3, 6, 5. Evet, demek ki doğru seçeneğimiz neymiş? D seçeneğiymiş. Yaptığımız işlemi bir daha tekrar ediyorum. Kutu sayısını bulmak için kısa yoldan çarpmayı yaptık. Dedik ki yataydaki ve dikeydeki kutu sayılarını çarptığım zaman toplam kaç kutu olduğunu bulurum. Daha sonra da içindeki varlıkla bunu çarparsam içindeki sayıların, yani daha doğrusu düğmelerin kaç tane olduğunu bulmuş olacaktım. Dolayısıyla bunu 3 çarpı 5 çarpı 6 şeklinde kısa yoldan yapmam gerekirdi. Evet çocuklar, size çarpanların sırasının değiştiğinde çarpımın değişmediğini anlatan videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.